Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Ben de hoş buldum. Bugün hayvan dostlarımızdan mamutla tanışacağız. Evet, mamutlar filgiller familyasının nesli tükenmiş bir cinsidir. Son buzul çağında Kuzey Amerika, Avrupa, Asya ve Afrika'da birçok farklı türleri ile yayılım göstermişlerdir. 4,5 metre boy ve 8 ton ağırlığına kadar varan bir cinsin son üyeleri yaklaşık 4000 yıl önce yaşamıştır. Kahverengi derilerinin üzeri kalın ve uzun tüylerle kaplıymış. Fillerde de aynı özellikler vardır. Demek ki bu özellikler onlara atalarından miras kalmış. Ülkemizde de mamutlar yaşamış. Nerede mi? Konya'da mamut fosili bulunmuş. İnsanlar mamutları eti, kemikleri ve dişleri için avlamış. Ne zaman mı? 400 bin yıl boyunca. Evet, var olmuşlar bu mamutlar ve ortalama 60 yıl yaşayabiliyorlarmış. Üstelik sadece ne otlarla besleniyorlarmış. Günde en az 70 litre su tüketen mamutlar da susuz kalmış. Bu da neden kalmış? Bu da nesillerin tükenme nedenlerinden biri olabilirmiş. Mamutların kocaman gövdeleri, upuzun ve kıvrık dişleri, büyük ayakları vardır. Mamutlar yalnız yaşamayan hayvanlardı ve gruplar halinde dolaşırlardı. Aynı zamanda da sesli iletişim kurarlardı. Soğuk ve buzlu ortamlarda yaşadıkları için kalın yün kılları geliştirmişlerdir ve bu kıllar mamutların soğuktan korunmasına yardımcı olmuştur. Mamutların diş yapısı yiyeceklerini çiğneme ve sindirme özelliklerine göre evrimleşmiştir. Bu nedenle çoğu mamut türü yüksek diş sayısı ve diş yapısına sahipti. Yiyecekleri parçalamak için dişlerini kullanırlardı ve bu da yiyeceklerini daha iyi sindirebilmelerini sağlıyordu. Mamutlar diğer filler gibi doğumda oldukça büyük ve gelişmiş yavrular dünyaya getirirler. Bu yavrular yaklaşık 100 kilo ağırlığındadır ve yetişkin mamutlara benzer bir şekildeki ağırlıktadırlar. Şöyle söyleyeyim, yüksek ayaklara ve uzun fil dişlerine sahiptirler. Yavrular annelerinin sütüyle beslenir ve birkaç yıl boyunca da onlarla birlikte kalarak büyümektedirler. Sosyal hayvanlardır ve bazı türlerinin sürüler halinde yaşamaları bilinmektedir. Dişi mamutlar sürüye liderlik eden en yaşlı ve en tecrübeli dişi tarafından yönetiliyor sürüler. Evet, benim de bugün mamutlar hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki hayvan dostumuzla buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum. İyi günler diliyorum.